Vampirler ve genel olarak onların doğal düşmanı olarak öne çıkan kurt adamlar arasındaki savaşı enfes bir şekilde işleyen bir serinin ilk filmindeyiz. Bu iki ırk arasındaki amansız savaş, karanlıklar ülkesinde büyüleyici bir aksiyonla ve benim çok beğendiğim gotik bir atmosferde aktarılıyor. Vampir ve kurt adam mitolojisini yeniden inşa eden Underworld'ün konusu entrika ve ihanetlerle örülmüş. Geçmişin ihanetleri ve sırları geleceğin nasıl şekilleneceğini belirliyor. İngiliz oyuncu Kate Beckinsale'in muhteşem bir performansla canlandırdığı vampir Selene, vampir filmleri içerisinde gördüğümüz belki de en karizmatik karakterlerden bir tanesi. Selene bir kurt adam avcısı ya da filmin jargonuyla söylersek o bir ölüm taciri. Bunların yani ölüm tacirlerinin tek bir işi var. Sayıları azalan ve ortalıkta pek görünmeyen kurt adamları bulmak ve onları öldürmek. Ancak gecenin ürpertici gerginliği kurt adamların bir şeyler planladığını fısıldıyor. Karakterimiz bu fısıltıların peşine düşecek ve asırlık geçmişe gömülmüş ihanetlerle yüzleşecek. Ben aslında bu videoda film serisinin tamamının anlatımını yapmayı planlamıştım. Underworld'u seneler önce seyretmiştim ve bu videoyu hazırlamak için filmi tekrar seyrettim. Ama daha önce fark etmediğim ya da fark ettiysem de şu an hatırlamadığım bir detayı fark ettim. Bu detay Underworld ve Matrix arasındaki benzerlikler. Underworld Matrix'ten öylesine esinlenmiş ki bunları gördüğüm zaman, fark ettiğim zaman bu videoyu sadece bu konuya ayırmayı düşündüm. Lafı çok uzatmadan başlayabiliriz. Bu arada video tabii ki her iki film hakkında da spoiler içeriyor. Matrix'te başta Neo ve Trinity olmak üzere pek çok karakterde gördüğümüz deri ceketler, uzun paltolar ve siyah güneş gözlükleri, yani bir bakıma cyberpunk estetiği Underworld'de de vampir karakterlerinin ve özellikle de Selene'in deri kıyafetlerinde de kullanılmış. Selene'in film boyunca kullandığı siyah deri kostümü Trinity'nin tarzını anımsatıyor. Her iki filmde de despotik ve kasvetli bir atmosfer oluşturmak için dikkat çekecek kadar farklı renk paletleri kullanılmış. Matrix'te yeşil ve siyah tonlar kullanılırken Underworld'de mavi ve gri tonların tercih edildiğini görüyoruz. Şehir manzaraları, gece sahneleri ve mekanlar her iki filmin de gotik, modern bir dünyada geçtiğini vurgulamaktadır. Ve her ikisinin de her iki filmin de renk paleti gerçekten çok başarılı. Açıkçası bullet time denilen çekim tekniği Matrix'te bizi bizden almıştı ve bir çığır açmıştı. Şu an yapay zeka modellemeleri bu tekniği kendimizin kullanmasına izin veriyor. Matrix'teki aksiyon sahnelerini bir başka boyuta taşıyan o yavaş çekim sahneler Underworld'de de sıkça kullanılmış.
Serini seyrederken bazen Matrix evrenine geçiş yaptığınızı düşünüyorsunuz. Her iki film arasındaki bir diğer ilginç benzerlik şu: Matrix'te insanlar makineler tarafından kontrol edilen bir simülasyonun içinde yaşarken gerçek dünya olarak verilen şehirde insanlar ve makineler arasında gizli bir savaş sürmektedir. Simülasyonda yaşayan insanların bu savaştan haberi olmaz. Underworld'de ise vampirler ve kurt adamlar arasında insanlığın habersiz olduğu bir yeraltı savaşı devam etmektedir. Her iki filmde de görünenin ötesinde bir gerçeklik vardır ve buna bağlı olarak süren ve sıradan insanların farkında olmadığı bir çatışma hikayenin omurgasını oluşturur. Her iki filmde de temelde bir isyan ve özgürlük teması vardır. Matrix'te gerçekliğin farkında olan insanlar Matrix sistemine baş kaldırırlar. Underworld'de ise Lycanlar vampirlerin egemenliğine karşı bir isyan içindedir. İlk filmin sonunda kurt adamların geçmişte vampirlerin kölesi olarak yaşadıkları ve onlar tarafından eziyete uğradıkları anlatılıyor. Sonuç olarak her iki filmde de ezilen bir tarafın özgürlük için mücadele etmesi söz konusudur. Underworld'de Selene doğrudan bir seçilmiş olarak öne sürülmez ve bunun bahsi hiç geçmez. Ancak Selene ilk filmde kurt adamların planlarını bozan tek kişidir. Onun hisleri ve araştırmaları olmasaydı kurt adamlar vampirleri mahvedeceklerdi. Selene savaşın dinamiklerini tamamen değiştiren kişidir. Bu durum Neo'nun bir kurtarıcı olarak öne çıkmasına benziyor. Ben Matrix dört incelemelerinde özellikle son filmde görülen cinsel kimlik değişimi üzerinde durmuştum. Bu konuda detaylı bilgi almak için o videoya göz atabilirsiniz. İlk Matrix filminde elbette erkek egemen bir bakış vardır. Ancak Trinity tüm dengeleri alt üst eden ve en kritik anlarda olayların akışını değiştiren bir karakterdir. Bu bağlamda düşünürsek her iki filmde de güçlü kadın kahraman ya da karakter ön plana çıkmaktadır. Selene Underworld'de soğukkanlı ve karizmatik bir vampir avcısıdır. Serinin silah kullanımı ve dövüş tarzı dikkat ederseniz Trinity'yi andırmaktadır. Selene Michael'ı kurtarmak için apartmanda Lycanlarla dövüşür ve kendisini tehlikeye atar. Trinity de aynı şekilde Neo'yu kurtarmak için ajanların olduğu binaya saldırmaktan çekinmez.
Matrix'te Neo'ya rehberlik sunan, yani akıl hocalığı yapan kişi Morpheus'tu. Morpheus Neo'ya gerçeği sunacağını söylemişti ve söylediğini yaptı. Karanlıklar ülkesinde de Selene'e gerçeği sunan bir karakter, hatta karakterler var. Selene filmin ilerleyen bölümlerinde lider Victor'ın kurt adamlarla ilgili tarihi manipüle ettiğini ve Lucian isyanının kökenlerini, ayrıca ailesine gerçekte ne olduğunu öğrendi. Neo ve Selene karakterleri gözlerini bir süre sonra gerçekliğin çölüne açtı ve dünyaları tamamen değişti. Her iki karakter de o ana kadar bildikleri dünyalarının yalanlarla dolu olduğunu keşfetti. Az önce de söylediğim üzere serinin özellikle çift silahla ateş ettiği sahnelerde kendinizi bir an Matrix evrenine geçmiş gibi hissediyorsunuz. Kurt adamların merdivenlerden çıktığı şu sahne sanki Matrix'ten kopyalanmış gibi duruyor. İlk Matrix'te polisler Trinity'yi yakalamak için kapının önünde durmuştu. Aynen şu sahne gibi. Karanlıklar ülkesinin aksiyon sahnelerine bu gözle bakarsanız daha pek çok benzer sahne görebilirsiniz. Örneğin Underworld'un açılış sahnesinde Selene'nin bir binanın çatısında yağmur altında Lycan'ları izlediği an, Matrix'te Trinity'nin çatılarda ajanlardan kaçtığı açılış sahnesine görsel olarak benzer. Her iki sahnede de karanlık bir şehir silüeti, yağmur ve deri kıyafetli bir kadın kahramanın tehditkar duruşu öne çıkar. Matrix'in finaline doğru Neo bir kapıyı açar ve orada kendisini bekleyen Ajan Smith Neo'ya defalarca ateş eder. Şu çakal vampir Kraven da aynı şekilde kapı açıldıktan sonra Michael'ı vurur. Kapı açılır ve orada Kraven vardır. Neo bu sahnede öldükten sonra tekrar yaşama döner ve artık bir Süpermen'e dönüşür. İlginç bir şekilde Michael'ın dönüşümü de bu sahne sonrasında gerçekleşiyor. Selene onun ölmemesi için Michael'ı ısırır ve ona her iki ırkın da güçlerini barındıran bir yükleme yapmış olur. Matrix'e bakarsak Neo ve Trinity arasındaki romantik bağ hikayenin duygusal tarafını oluşturur ve Neo'nun seçilmiş kişi olarak gücünü açığa çıkarır. Kahinin Trinity'ye ne söylediğini ve bunun sonuçlarını biliyoruz. Underworld'de ise Selene ve Michael arasındaki yasak aşk hikayenin bütün gidişatını değiştirir. Michael aynı zamanda bir hibrit, yani vampir ve kurt adam genlerini birleştiren bir karakter. Neo da aynı şekilde özellikle Matrix'te yaptığı anlaşma sonrasında insan ve makine dünyasını birleştiren ya da barıştıran bir figüre dönüşmüştü. Matrix'te Çakal Cypher kendi ırkına ihanet etmiş ve ajanlarla işbirliği yapmıştı. Ajanlar bu sayede içeriye sızmıştı diyebiliriz. Underworld'de de benzer bir kurgu yer alıyor. Vampir Kraven Victor'a karşı gizli planlar yapar ve onun Lycan'larla işbirliği içerisinde olduğu sonradan ortaya çıkar.
Evet, bu kadar yeter zannediyorum. Siz de bu detayları fark etmiş miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.